Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kale Adası'na devam ediyoruz. Yanımda hiç kimse yok. Çünkü gelmediler. Videoyu biz kapattıktan sonra bunları yaptık. Vallahi böyle şeyler yaptık, çok güzel. Allah. Şöyle yaptık. Güzel olmuş mu? Arkadaşlar Allah Allah Allah, öleceğim. Tuzağa düştüm ha. Evet arkadaşlar. Böyle korkutmak için onları. Zaten burayı birlikte yaptık. Ama biz buraya böyle şeyler koyduk. Büyük kitabı falan koyduk. Sandığımızın içinde böyle yiyecek. O taşları alayım dur. Şunu koy. Evet arkadaşlar. Yukarıya da şey yaptık. Böyle. Burada eşyalarımız var. Arkadaşlarımızla savaşırız diye. Bunlar bu arada çok güzel. Düt yapabiliyoruz. Hemen göstereyim size. En sevdiğim benim orada bu olabilir bak. Nasıl? Güzel değil mi arkadaşlar? Evet. Burada böyle merdivenimiz var. Burada böyle adamlara TNT falan fırlatabiliyoruz. Bakalım TNT var. Ortaya koy ya. Tamam. Burada arkadaşlar aşağı inebiliyoruz. Buranın içi böyle. Bu evimiz bizim. Tablomuz var böyle, çimenlerimiz. Şundan kullandım yani şu. Açık renkli halı. Sandığımızda zaten böyle gereksiz şeyler var diyeceğim şuna. Evet. Bugün yandaki gözcü kulesini yapacağım ben arkadaşlar. Arenler de oyuna girince artık onlara da gösteririm ben. Güzel olmuş mu diye söylerim. Şimdi gene yapacağım. Arkadaşlar bu arada bir git inek ya. Gel gel gel. Gel buraya inek. İnek gel. İnek. Bu neden ölmedi? Neyse.
Üçüncü yerimizde koyalım. 1, 2, 3. Tamam, güzel oldu. Şimdi buradan da 3 şey 1, 2, 3. Şuradan da 1. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha arkadaşlar yeni 30 abone olduk. Vallahi çok teşekkürler. Ya 4 yanmışım. Cebimde de hiç kazma yok. Nerede kazma vardı? Şuradan gidemiyorum zaten. Kazma var mıydı şurada? Kazmamız yok arkadaşlar. Bu nasıl şey ya? Arkadaşlar bu arada yorumlara yazar mısınız? İyi ev yapıyor muyum? Onu yorumlara arkadaşlar belirtmeyi unutmayın. Hemen şimdi yazın. Ya videonun sonunda da yazabilirsiniz, fark etmez. Yok, bir tane almayayım ya, bir tane alayım. Üf, Aren sadece sabah yapabiliyordu ya. Nasıl yapacağım ki ben bilmiyorum arkadaşlar. Bana para ver, bana para ver. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz YouTuber'ı yorumlara yazmayı unutmayın. Ya dalga mı geçiyorsun ya? Ben de beyin gitti ya. Şöyle gideceğim ben. Şöyle atla. Dur ya bir sabah yapayım şunu, bir uyu. Kendi yatağımda uyuyayım. Neden burada bunlar var diye sormayın ya, sormayın. 1, 2, şuraya da üçüncüyü koy. Şuraya atla. 1, 2, 3, 4. Yok. Şurada değil, şuradan 1, 2, 3, 4. Tamam, mükemmel oldu şimdi. Ben orayı nasıl yaptım? Dur ya.
Şöyle. Evet. Öyle değil mi? Bir de şuraya şey koyacağım. Arkadaşlar bu arada sadece bir tane şey alacağım ben şeyden. Hemen arkadaşlar bir yaratıcıya geçip şu bayraklardan almam lazım. O da arkadaşlar vallahi Türkiye bayrağı. Yani Türkiye'yi sevdiğimiz için yapıyoruz düşmesen. Şunu al arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bir şeye girelim. Hayatta kalmayı değiştir yaratıcı. Bir saniyelik arkadaşlar. Evet, şimdi şuradan bir şey al. Dur şuradan mı çıkar ya? Bu ne oğlum, elimdeki ne? Ben bunu almak istemiyorum ki. Neyse bırakırım bir şey. Evet. Nerede şimdi? Şimdi. Bayrak yok ya. Bayrak bulamıyorum. Dur ya şunu. Al koy. Şunu bir çık. Tamam. İsmi neydi onun ya? Dur. Akıl var, mantık var. Al. Şunu al, şunu koy. Şunu eline al.
Şundan da koy, bitti. Bir de içeri şeyden koymam lazım. Ne koymuş oraya? Büyük kitabı bir de. Şuraya yaz. Büyü kitabı, evet. Bir tane alacağım arkadaşlar. Nasıl ya? Tam bir şey olmaz. Bir de crafting table zaten yaparım. O zaman ben burada şeye geçiyorum o zaman. Dur şunları koy. Tamam, geçiyorum. Hemen. Şuradan şeye gir. Şu anda hayatta kalmaya geç ve bitti. Tamam, oyuna devam edebilirim. Hemen şuraya bir tane crafting table. Allah, ne oluyor? Tahtam yok ki. Dur, şurada tahta yok. Evet arkadaşlar, bu arada gene söylüyorum arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olur musunuz? Bir de arkadaşlar Aren ve Aren'in kanalına da abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim gerçekten. Aren'in kanalının ismi de Altın Kenji GTB. Yani direkt siz Altın Kenji yazınca zaten çıkıyor. Onun kanalına da abone olursanız çok sevinirim ben. Ya bir kıramadım. Son bir. Evet.
3. Bir tane daha lazım da dur. Şurayı da kıralım şöyle, buradan da gidiş olsun. Bir tane daha yapmam lazım. Şundan gene. Burası ama arkadaşlar şey olacak burası arkadaşlar. Adı ne? Ha. Burada sadece burada böyle ateş eden şeylerden yok. Burada böyle gözlemci kulesi olacak burası. Burası zaten fırlatma yeri. Şurada da fırlatma şeyleri var. Ama burası okçunun yeri. Şuradan çıkacak bu tak tak tak. Ve arkadaşlar burası da gözlemcinin yeri. Gerçekten güzel oluyor yani. 6 tane alalım şuraya. Çık. Koy koy. Koy tak. Tak tak. Alamıyorum başka.
Bir tane daha alalım. Şu 1, 2, 3. Hemen uyuyayım. Akşam oldu. Neden burası açık? Kapat ya. Uyuyor. Evet arkadaşlar. Neyse şimdi gene mi yağmur yağıyor? Ha, durdu. Sonunda. Hemen şu beyaz renkli ağaç, şu bunun ismi neydi ya? Şu beyazlı siyahlı ağaçtan bir kıralım. Kendime balta da yapmam lazım. Balta. Bu kadar yeter umarım. Nereye gittim, hemen gelmiş. Hemen şurada şey yap. Speedrun yapayım mı arkadaşlar? Bakın arkadaşlar şimdi speedrun yapacağım. Şöyle koy. Şunu eline al. Şunu koy. Bakın arkadaşlar speedrun'ı iyi izleyin. Bak speedrun. Speedrun dedim, speedrun yapamadım. Ve speedrun'ımızı bitirdim. Neden burası öbüründen küçük derseniz Allah bilir. Şuraya da şeyimizden koyalım hemen. Bir tane al şundan. Aman. Şuraya koy. Şöyle çıkıp gireceğiz, tamam mı? Kapımızı da şöyle mesela ekleyelim. Tamam. Dur ya, bir şey unuttum.
100 yaşından sonra. Bir tane. Aa, bu ama onunla aynı renk olmadı. Bir şey olmaz ya. Şuradan tak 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 bakacağız. Söyleyeceğiz. Onlar ateş edecek. Bunlar da şöyle yapacak. Güzel oldu bence. Bu benim he. Bakalım tüccar ne satıyor. Oo. Örümcek gözüne 3 tane zümrüt satıyor, tamam. Bende vardı. Dur hemen vereyim dostum. Vardı değil mi ya bizde? Unutmuş olabilirim yani. İnşallah vardır. 3 zümrüt 3 zümrüttür. Şurada var mı? Yokmuş. O bir önceki bölümden kalma. Arkadaşlar nasıl oldu bir şu uzaktan bir bakalım gelin. Güzel olmadı mı arkadaşlar? Neden burayla bunun eşitliği aynı değil diye sorarsanız. Burası arkadaşlar izleme yeri. Burada gözcüler böyle izleyecek. Burası bombaları attığımız yer, yani TNT'leri. Burada da böyle okçu yeri. Tamam arkadaşlar. O zaman bu videomuzun da sonuna gelelim. Bay bay arkadaşlar. Kapatıyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz.